Ağrı Doğubayazıt TOKİ'de satılık 3+1 daire. Bu 3+1 daire mevki olarak Ağrı Doğubayazıt Hastane tarafındadır. Şurası cami ve buralar TOKİ evler. Şu taraf parktır, şu gördüğünüz yer. Şu ilerisinde hastanedir. Doğubayazıt Hastanesi. Şöyle görüyorsunuz park yeri. Yer olarak şu ikinci kattır. Kat 2, bunu ısı yalıtım da var. Adres olarak görüyorsun K2 yazıyor. Buranın fiyatı 1 milyon 250 bindir. Bunun doğalgazı kapıya kadar gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi içeri geçiyorum. Burası kat 2'dir. Eğer ciddi alıcı varsa gelip bakabilir. Şimdi içeri geçiyorum. Şöyle görüyorsunuz. Doğalgaz buraya gelmiş. Burası kat 2'dir. Burası 3+1. Burası daha kimse girmemiş. Yani şöyle görüyorsunuz, dolap daha jelatinli. Dolap yeni. Yani buraya daha hiç kimse girmemiş. Satın alan ilk giren kişi olacak. Şimdiye kadar boştu. Burası balkon alanı. Şöyle görüyorsunuz, ön cepheye bakıyor. Isı yalıtımlı. Mutfak burası, daha kimse girmemiş. Burası lavabo bölümü. Burası salonu. Burası banyosu. Burası bir odası. Şöyle görüyorsun, hastane tarafına bakıyor, park. Gördüğünüz yer. Ve burası bir odası. Ana park tarafına bakılıyor. Burası da bir odası. Ön cepheye bakıyor. Etrafı komple hepsi açıktır. Eğer ciddi alıcı varsa gelip bakabilir. Adres olarak Ağrı Doğubayazıt Hastane tarafından. Satılık 3+1 daire. Burası daha hiç kimse girmemiş. Satın alan ilk giren kişi olacak. Buranın fiyatı 1 milyon 250 bindir.